Hepinize merhaba.
Arkadaşlar.
Bu videoda sıcak ve veya soğuk videosu çekeceğiz. Şimdi bu önümüzde bir insan var. <laughs> Bize hazırladığı bir sıcak su, bir soğuk su. Hangisi bilmiyoruz ve seçeceğiz şimdi. Kim? Bunu kim seçmek istiyor?
Hmm.
Ben...
Ben söyledim ki eşyaları arkada hazırlasın dedim.
Hadi burada hazırlıyorlar hep.
İşte
<laughs> Ustam.
arkadaşlar siz arkada eşyaları hepsini hazırlayın.
<laughs> Evet.
Ee, biz gözümüzü şu an önümüzde bir şöyle bir perde var.
Hadi hadi yapın işte, gel.
Ve arkasında yemekler var, bilmiyorum.
Tamam, şimdi biz hangi bunu kim istiyor?
Ben.
Bilmiyorum. Ben ver bana bunu.
Bu bardaklarda sıcak mı değildi anlayamıyoruz.
Onlar hazırladı.
Sen bunu mu istiyorsun? Tamam. Ben de bunu istiyorum.
Ben bunu istiyorum.
Ben de bunu istiyorum.
Kime?
O zaman sen de bu tarafından içeceğim, ben bu tarafından.
Kime?
Bekle Kürşat, gözükmüyor. İç.
Soğuk çıktı. Al Melek.
Bekle.
Soğuk işte. Biliyorum. <laughs> Sıcak mıydı?
Bekle.
Sen de içmen lazım.
Ya.
Sen de içmen lazım.
Ben de. Ben de.
Nine nine nine.
Sen sıcağı seçtin. Şimdi başka ne?
Sen sıcağı seçtin. Alayım hemencik. Aldık pizza. Pizza margarita el signoro.
Ben diyeceğim.
Hayır hayır.
Hayır hayır.
Burada acı, acı ve acısız var.
Evet öyle, sadece sıcak soğuk değil.
Acı ve acısız ve sıcak ve soğuk. İkisi birleşimli.
Burada kek de hazırlamışlar.
Evet.
Tamam, ben
Maşallah kameramana.
göstereyim. Şöyle.
Ben neler hazırladınız arkada?
Sus. Tamam, sen onu mu istiyorsun?
Kürşat. Ne istiyorsunuz?
Hangisi acı bilmiyorum. O birisi ısırmış herhalde. Kim ısırdı?
Ne, gel boş ver.
Hayır, yemem.
Yırtıldı buradan.
Yemem ben onu.
Ben bunu istiyorum.
O zaman burasını kopartalım.
Tamam. Bu sanki biraz kırmızı ya. Ben onu almayayım.
Al.
Ben, ben bunu.
Bunu kim istiyor? Al. Melek de bunu, değil mi?
Ben bunu.
Sen de onu istiyorsun değil mi?
Hı.
Ben bunu.
Acı mı? Acı değil mi?
Ha! Ha!
Oğlum sen de şey yapma, acı değildir kesin.
Kameraman su.
Acı mı? Tamam. Sen acı almışsın ki. Her şey onun için acı.
Ah!
Güzel. Ömür yiyip gelelim.
Arkadaşlar ağzım yandı. Ah!
Hadi devam. Tamam, biz bunu yiyelim gelelim. Buraya kekimizi de hazırladılar.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
İki tane içine koyun. Ya bir sürü koysaydınız. Bu çöpün içine mi koydunuz? Neyse.
Aha.
Bir tanesi galiba tuzlumuş. Tuzlu olması gerekiyormuş.
Ben pizzamı devam ediyorum.
Biz önce konuşalım.
Bunu, bunu ne yapacağız?
Arkadaşlar biz cezamızı çekiyoruz.
Bir de bana acıyı vermiş. As- Aslında o kadar acı değil.
Çok acı. O acı değil, bu acı. Arkadaşlar cezamızı çekiyoruz şu an. Öldüm.
Acı değil ki.
Gözümde alev fışkıracak.
Acının tadını
Bunlarla yapacağız.
Bitiyor benimki.
Bunları demin hazırladı da. Bekle.
Ben cezamı bitirdim.
Ya ben arkadaşlar.
Ya kolanın içine tu içeceğin içine tuz mu koyulur ya? Neyse.
Tadına bakayım mı?
Yapmayın. Ay.
Tadına bakayım mı?
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet. Şimdi
Arkadaşlar birisi karışım.
bir bir tanesi karışımlı.
Kameraman verdi oradan. Birisi de sadece bir tane içecek, bilmiyoruz.
Siz bu genel içeceği ne ki?
Kola mı acaba?
Koladır ya. X.
Bilmiyorum ya.
Kötü kokuyor.
Hadi ben bunu seçiyorum.
Ben de onu seçeyim de.
Tamam.
Bunları daha yapmadık neyse. Güzel mi? Kötü mü?
İç.
<laughs> Kötü mü?
İç. Be. Tadı kötü. Be. Bu karışım.
Nefis.
Nefis mi?
<laughs> Bitirdim.
Neyse karışık değil.
Tamam.
Çok kötü benim için.
Biz hemen geliyoruz.
Arkadaşlar şimdi de bunu yapıyoruz.
Evet. Şimdi bunların için bir tanesinde üstüne tuz koymuşlar herhalde. Bilmiyorum ne koydunuz.
Benimkini kapatmadık.
Yapıyorsunuz. Şimdi <laughs>
Arkadaşlar evet biz hazırlamıştık. Önümüzde görüyordunuz.
bunların bir tanesine tuz varmış ama içine koymuşlar böyle bir şeyle.
Yani evet. Küçük delik bile koymuşlar. Kapatmışlar sonra. E, böyle şeyler toz koymuşlar.
Ben ama ben bunu alayım. Yarısını bunu.
Ben bunu alıyorum.
Tamam.
Şimdi ben bakayım.
İçi de koparılmaz ki.
Ver ben
Sen bir yerin tarafını ye.
tuzlu.
Neyse hızlı değil.
Evet. Onu bitireceksin sen.
Midem bir şey oldu. Senin ısırdığını yemem.
Hmm.
Aferin. Midem çok kötü oldu. Midemden demiş ses çıktı. Midem bulanıyor.
Ay bunu da ye. Koku satın. Bir şey gömdürüyor gibi. Gluk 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 gluk.
Arkadaşlar biz devam edeceğiz. Hadi çöz. Arkadaşlar şimdi de tuzsuz, tuzlu pizza ve tuzsuz. Kameraman yine koymuş içine pizza. Lan kameraman kafayı mı yedin ya? Söyleme.
Kafayı mı yedin ya?
Ben yarısı.
Ben bitirdim.
Ben bunu alayım.
Arkadaşlar ben de bunu alıyorum.
Bunu alacağım. Tuzlu olmasın. Tamam sen bu şeyde
Ben
Ben bunu
yapma.
bunu istiyorum.
tuzlu.
Bak.
Tuzlu.
Ha.
Tuzlu.
Ha, güzel bu.
Ben tuzlu.
Merak
Ağzında kıtır kıtır ediyor.
Bak. Bunda şeker var. Güzelmiş.
Seninkine şeker mi koymuşlar?
Güzel mi? Böyle güzel bir tadı var. Her şey güzel. <laughs>
Aa unuttuk bu arada. Birisinin içinde de e, tatlı vardı. Size şaka olsun diye koymuştuk.
Aynen.
He.
Kapatalım tamam yeter. Yeter. Allah Allah.
Midem çok kötü oldu ha.
Bir dakika.
Duyuyor musunuz sesi?
Normal her şey gömüşürürsen her şey gömüşürüyor.
Sus lan.
Pizza bitti.
Abi
Bunun içine bir şey koymadınız değil mi? Ha, iyi.
Hmm.
Tadını içecek misiniz?
Ben de.
Önce ben.
Ben.
Korona var. Git.
Korona.
Tamam. İçmem ben.
ben yaptım.
Kendi yazdığım bir şarkıyı yazacağım.
Al.
Ben başkasınınkini içmem. İçmem. İç of ya. Midem allak bullak oldu vallahi.
Hem şey gömüşürüyor. Ne yapalım?
Arkadaşlar bir daha.
Aynen.
Ay. Arkadaşlar bir daha.
İkinci, ikincisi gelsin.
Her şey düşüyor.
Devam yapacağım.
Arkadaşlar bir daha. Arkadaşlar bir daha.
Arkadaşlar devam ed devam ediyoruz.
Ay, arkadaşlar bir daha.
Bu video çok kötü bir video olacak.
Midem acıyor.
Var ya kalkamadım.
Arkadaşlar bir daha.
Ben gidiyorum arkadaş.
Arka
Bay bay. Bir odada devam çekeceğim bekle. Kamerayı göstereyim.
Arkadaşlar odada
Bekle bekle bekle. Bekle kamerayı göstereyim nerede?
Arkadaşlar biz odada devam yapıyoruz.
Arkadaşlar.
Bak bu kamera. Gördüğünüz gibi. Oda, odada devam.
Arkadaşlar.
Odada devam. Arkadaşlar vlog'a devam ediyoruz. Ölüyorum.
Ben benim iş yerindeyiz. Ben mezun oldum da üniversitede bitirdim. İş yerindeyiz.
Ay arkadaşlar midem.
Bu benim sandalyem.
Kapatayım.
Şaka yaptım ya.
Kapatayım işte video yap.
Şunun şunun sandalyesinde oturuyorum.
Arkadaşlar midem midem midem.
Fırsat.
Altıncı sınıfa gidiyorum ben.
Yapma öyle.
Aa.
Yoksa
Aa, Bu şarkıyı ben oturursun olursun olursun dünyada
Arkadaşlar devam ediyoruz. Hadi şarkıyı boş ver.
durursun dünyada.
Ne çekelim ya? Vlog yapıyoruz.
Arkadaşlar bu video iyice cıvıtmaya başladı. Video beğenmeyi ve kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unut. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ve aynen.
Delili bir like.
Evet hadi bye bye.
Bye.
I love you my family.
<laughs> Neyse bir şey gösterecektim ama.
Bir daha söyle.
Arkadaşlar biz gidiyoruz.